Sude kendisi mi gelmiş bu halde hastaneye kadar?
Evet komiserim. Evinin oradan bir taksiye binmiş. Neredeyse yalın ayak buraya gelmiş.
Sırılsıklam bir de. Nasıl olmuş bu iş?
Bilemiyoruz abi. Çok yarım yamalak her şey. Hastane polisinin aldığı ilk ifade.
Kendine gelsin bir konuşuruz.
Adli muayenesi yapılmış mı peki?
Hocayla konuşamadım. Ama yapmışlar galiba.
Rapor hemen çıkmasa da bilgi alabiliriz herhalde, değil mi?
Bilmiyorum ki.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun, size de.
Hayırdır siz burada?
Sude Hanım'la Harun ve Bora kardeşler meselesinden tanışıyoruz biliyorsunuz.
Evet, biliyoruz, biliyoruz da bu adli olay. Kızın başına ne geldiği de henüz belli değil. Sizle alakası nedir onu anlayamadım İdil Hanım.
Evet, kızcağızın başına ne geldiği daha belli değil. Ama yapan polis olunca iş biraz da bizim alanımıza giriyor. Öyle değil mi?
Ne? Ne polisi ya? Var mı ilk ifadede böyle bir şey? Şşş! Var mı böyle ifade poliste falan var mı?
Yok abi, biz böyle bir ifade görmedik.
Sude iyi misin? Sakin ol.
İdil Hanım, bildiğiniz bir şey varsa bizimle de paylaşın lütfen. Sude'yi kim bu hale getirmiş?
Cemal yaptı.
Hı?
Sizin ekipten Cemal yaptı.
Cemal mi dedi?
Bizim Cemal mi?
Hanımefendi ne diyorsunuz siz? Ha? Yani nereden çıkardınız böyle bir şeyi?
Arkadaşlar burada ne yapıyorsunuz? Hastayı rahat bırakalım, dışarıda konuşalım. Buyurun lütfen.
Buyurun doktor bey.
İlk bulgulara göre darp sabit. Ayrıca cinsel istismar da var. Ancak mağdure uzun süre sıcak suya maruz kaldığı için izler silinmiş tabii ki.
Sıcak su mu?
Nasıl ya?
Delil bulmak pek mümkün değil bu yüzden. Ama tecavüze uğradığı kesin diyebilirim.
Ne oluyor ya? Bu kızın Cemal'le ne alakası var ya? Burada yatan yani söylediklerinden emin mi?
Komiserim, mağdurdan hesap mı soracağız?
E tamam bir karışma sen de bir şeye ya, Allah Allah.
Tamam Mesut, Mesut sakin ol.
Cemal eve geldi.
Cemal mi?
Delirmiş gibiydi. Saldırdı bana. O yaptı. <laughs>
Cemal mi? Cemal mi yapmış?